Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere yine yepyeni bir kripto para projesinden bahsedeceğim. Bu videoda sizlere tanıtacağım proje Time Raiders arkadaşlar. Time Raiders projesini sizlere tanıtacağım ve kendi kripto para birimleri olan X, X P N D token'ından sizlere bahsedeceğim. X P N D token'ını nasıl satın alabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Projenin tüm detaylarına ve özelliklerine bakacağız. Öncelikle Time Raiders nokta i o'ya baktığımız zaman web sitelerinde e, bu şekilde bir arayüzü mevcut arkadaşlar. E, proje temel anlamda bir Play to Earn N F T oyun projesi aslında. E, şimdi diğer detaylarından da zaten bahsedeceğim. Öncelikle sayfayı Türkçe'ye çevireyim ve projenin diğer detaylarına bakalım. Sayfayı Türkçe'ye çevirdiğim zaman arkadaşlar burada bakın tüm zamanların en büyük N F T hazine avı diyor. Bir zaman yolculuğu oynayarak kazanılan N F T oyunu, yani bir e, Play to Earn N F T oyunu arkadaşlar. E, burada da X P N D nasıl satın alınır diyor. E, X P N D token'ı Time Raiders'ın kendi kripto para birimi. E, bunun da nasıl satın alındığını birazdan göstereceğim zaten. E, aşağı geldiğimizde arkadaşlar burada oyun hakkında bilgiler veriyor. E, burada baktığımızda Time Raiders hızlı, tempolu bir vur ve yağma oyna kazan N F T oyunudur diyor. Oyuncular zamanda yolculuk ederek ve ganimet bulmak için düşmanlarla savaşırlar. Bu değerli ganimeti karakterlerine ve silahlarını güçlendirmek, yeni eşyalara dönüştürmek veya satmak için kullanabilirler diyor. Ee, burada yine oyunla alakalı bazı detayları görebiliyoruz. Oyundaki her şey Time Raiders'ın yerel oyunu için yardımcı para programı simgesi olan Xpendium, X P N D ile takas edilebilen bir N F T'dir diyor. E, bu Xpendium, X P N D token'ının da nasıl satın alındığını birazdan göstereceğim. E, Polygon ağında, e, çıkartılmış bir kripto para arkadaşlar ve nasıl alındığından da bahsedeceğim. E, burada yine oyunla alakalı bazı detaylardan ve karakterlerinden, e, bahsediyor. Ve burada Discord'larını görebiliyoruz arkadaşlar. Mutlaka, e, burada oyun hakkında daha detaylı bilgiler almak için Discord hesaplarına katılmayı unutmayın. Açıklama kısmına, e, Discord linklerini bırakacağım. Oradan, e, mutlaka buradaki Discord hesaplarına katılabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi size Discord'larını da göstereyim kısaca. Evet arkadaşlar, Discord, e, gruplarına baktığımızda da burada bakın, e, bu şekilde bir, e, Discord grupları var. Buna da yine katılabilirsiniz dediğim gibi. E, gruba katıldığınızda burada Discord'da, e, chatte, e, istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Burada, e, diğer üyelerle konuşabilirsiniz arkadaşlar. Yine projeyle alakalı bakın sorulara bakabilirsiniz. Project Questions kısmından. E, onun haricinde hani burada birçok kısım var. E, burada, e, destek alabilirsiniz. Onun haricinde International Hub kısmında bakın, e, şu anda üç farklı dilde de yine konuşma kısımları var. E, burada bakın Türkiye için de T R Turkish bakın. E, buradaki Turkish kısmından gelerek, e, Türkçe bir şekilde de burada, e, konuşabilirsiniz arkadaşlar. Türkler için de özel bir burada, e, kısım açılmış bakın şu anda. E, Japon, Spanish ve Turkish için. E, Turkish kısmına gelip de yine buradan, e, konuşabilirsiniz. Türkler için burada özel bir, e, kısım açılmış arkadaşlar. Buraya gelip konuşabilirsiniz. Bu şekilde, e, Discord hesaplarını da göstermiş olayım. Mutlaka buraya da, e, katılım sağlayın. Şimdi geçelim tekrardan projeye.
Burada aşağı geldiğimizde e, oyunla alakalı burada Time Raiders'ın e, oyunuyla alakalı bir trailer var arkadaşlar. Bunu da isterseniz bir izleyelim. Evet arkadaşlar, trailer'ı da izledik bu şekilde. Ee, tekrar aşağı gelelim ve devam edelim. Burada N F T istiyor arkadaşlar. N F T'lerle alakalı burada bilgileri görebiliyoruz. Oyundaki her şey Time Raiders'ın yerel hizmet simgesi Xpendium yani X P N D için satın alınabilen, takas edilebilen, satılabilen veya stake edilebilen bir N F T'dir. Bu N F T'lerin değeri nadirlikleri ve oyun içi faydaları ile tanımlanır diyor. Burada baktığımızda işte kurucu N F T'ler, kaplamalar, savaş makineleri, özel silahlar, hazine haritası ve savaş odası gibi, e, N F T'ler olduğundan bahsediyor. Aşağı geldiğimizde N F T galerisinde burada bakın örnek N F T'leri görebiliyorsunuz. E, mesela burada bir, e, uçak, e, bir N F T'si var. Burada bakın, e, bu şekilde oyun ile alakalı oyun içerisindeki bazı N F T'leri burada görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde, e, burada N F T galerisinde fotoğraflara, e, bakabilirsiniz. Yine aşağı geldiğimizde yol haritalarını görebiliyoruz. Burada bakın iki bin yirmi birin dördüncü çeyreğinden, e, burada bakın aşağı geldiğimizde iki bin yirmi üçün birinci çeyreğine kadar uzun soluklu bir yol haritalarının olduğunu görüntüleyebiliyoruz. E, burada baktığımızda işte oyun geliştirme, e, bağış toplama başlangıçları, topluluk başlangıcı, launchpad, e, A M A düzenlemeleri, N F T ön satışı, e, staking, e, burada ileri geldiğimizde P V E beta testi, oyun ile alakalı çok oyunculu, e, oyun testi. E, burada yine N F T güncellemeleri, staking vesaire birçok geliştirme olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Aşağı geldiğimizde yine oyun güncellemelerini görebiliyorsunuz. Medium'daki yapmış oldukları paylaşımları görebilirsiniz. E, yine burada Xpendium X P N D token ile alakalı detayları görüyoruz. Time Raiders'ın yerel oyun içi yardımcı, e, token'ı burada. X P N D kazanmak için oynayın diyor.
Ganimet, emtia veya eser bulun ve satın. Fabrikaların ürünlerini kara borsada satmak diyor. Günlük ödüller, özel etkinlikler, ortaklık, teşvikler veya günlük, haftalık, aylık görevler. E, bu şekilde e, burada e, Time Raiders'ın içerisinde, oyun içerisinde Xpendium token'ı yani X P N D kazanabiliyorsunuz. E, aşağı geldiğimizde yine e, tokenomics'ini görebiliyoruz. E, token X P N D arkadaşlar. E, blok zincirine baktığımızda da yine e, dediğim gibi bakın kontrat adresinde görebilirsiniz. Polygon ağı üzerinden e, yapılan bir token. Toplam arzı bir milyar adet arzının olduğunu görebiliyoruz. E, burada e, piyasa değerini vesaire görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Burada da yine e, tokenomics'ini görüyorsunuz. İşte yüzde üç e, tohum, yüzde yedisi özel satış bir, özel satış iki gibi burada detayları görebiliyoruz. Aşağı geldiğimizde yatırımcılarını görüyoruz. Yatırımcılarına baktığımızda gerçekten güzel e, şirketlerin olduğunu görebiliyoruz. Bakın burada Polygon, Enjin gibi e, büyük şirketlerin yatırım yaptığını görebiliyoruz. Time Raiders, GameFi, Play to Earn ve Cryptocurrency alanındaki en güvenilir yatırımcılar, V C'ler, fonlar ve launchpad'lerden bazılarıyla ortaklık kurdu diyor. Yine alt kısma geldiğimizde burada e, bu ütopik oyun laboratuvarları yapımı diyor. Yine oyunlarla alakalı burada bazı e, detaylardan bahsediyor ve e, burada da takımını görebiliyoruz arkadaşlar. Burada bakın C E O, kurucuları vesaire bütün e, takımı e, görüntüleyebiliyoruz. Yine aynı şekilde danışmanlarını e, görebiliyoruz burada. E, burada da birçok e, farklı e, sitede yayınlanmış makalelerini görebilirsiniz. Burada Cointelegraph, Bitcoin nokta com, Investing nokta com gibi e, birçok yerde makaleleri paylaşılmış. E, şimdi arkadaşlar e, bir de sosyal medya hesaplarına bakalım. Buradan Twitter, e, Medium, Telegram ve Discord'larını zaten göstermiştim bu şekilde. Bunlara katılabilirsiniz. Bu şekilde Twitter hesaplarına bakacak olursak Playtime Raiders arkadaşlar yaklaşık doksan bin takipçileri var. Buradan da yine Twitter hesaplarını takip edebilirsiniz. Ee, yine Medium hesaplarında burada gelişmelere bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, buradaki haberlerden e, anında haberdar olabilmek için e, Medium hesaplarında yine takip edebilirsiniz ve Telegram gruplarına da katılabilirsiniz. E, Telegram linkini vesaire yine açıklama kısmına ekleyeceğim. E, oradan katılım sağlayabilirsiniz. E, şimdi bu şekilde projenin detaylarını anlatmış olduk arkadaşlar. Bir de son olarak e, white paper'ına bakalım ve X P N D token'ını nasıl satın alabilirsiniz bunu inceleyelim. Evet, white paper'ına baktığımızda da yine aslında çok güzel hazırlanmış bir white paper'ları mevcut. Burada gerçekten uzun bir şekilde e, uğraş verilmiş güzel bir e, white paper hazırlamışlar. Proje ile alakalı, X P N D token ile alakalı, N F T'lerle alakalı e, tüm bilgiler e, buradaki white paper içerisinde yer alıyor. Yine bunu da e, inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten hani e, güzel bir şekilde e, hazırlamışlar e, buradaki white paper'larında. E, şimdi geçelim X P N D token'ını nasıl satın alabilirsiniz? E, burada bakın X P N D nasıl satın alınır butonuna tıkladığınızda e, bizi Medium'a gönderiyor. Geldiğimizde X P N D token'ını nasıl satın alabileceğimizi bizlere anlatıyorlar arkadaşlar. Burada bakın QuickSwap üzerinden alım işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz.
Öncelikle alım yapabilmeniz için bir MetaMask hesabınız olması gerekiyor ve MetaMask'ınızda arkadaşlar burada Polygon Matic ağına bağlanmanız gerekiyor. Bakın e, burada MetaMask'ınızda Matic mainnet'ine bağlı olmanız gerekiyor. E, daha sonrasında burada bakın yine detayları bize anlatıyor. Burada e, QuickSwap'a gitmemiz gerekiyor öncelikle ve daha sonrasında burada X P N D token'ın kontrat adresini bizlere gösteriyor. E, buradaki kontrat adresini kopyalayın arkadaşlar. Bunu kopyaladıktan sonra MetaMask'ınıza gelip burada token'ı içe aktar dediğinizde token'ın sözleşme adresini yapıştırdığınızda X P N D otomatik olarak çıkıyor bakın. E, bu şekilde öncelikle MetaMask'ınıza bir içeri aktarın. X P N D şu anda MetaMask'ınızda gözüküyor. E, sonrasında devam ettiğimizde, e, QuickSwap'a geleceğiz. Burada bakın Matic ile alımını yapabiliriz. Cüzdanınızı buraya bağlamanız gerekiyor. Dediğim gibi burada Matic Mainnet'ten, e, giriş yapmanız gerekiyor. E, sonrasında cüzdanınızı bağladıktan sonra Select Token dediğinizde buraya kopyaladığınız kontrat adresini yine yapıştırıyorsunuz ve X P N D token burada çıkıyor. E, tıkladığınız zaman şu anda alım yapabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, bir Matic'e ne kadar alabiliyoruz? seksen bir adet X P N D token alabiliyorsunuz veya yüz adet Matic ile, e, yaklaşık sekiz bin yüz yetmiş sekiz adet alım yapabilirsiniz. Bu şekilde hesabınızda, e, Matic olması gerekiyor arkadaşlar. Herhangi bir borsadan buraya gönderim sağlayabilirsiniz cüzdan adresinize ve daha sonrasında, e, buradan swap işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Yine burada da baktığımızda bakın gördüğünüz gibi yine Matic ile burada X P N D token'ını alabiliyoruz ve bu şekilde confirm swap diyerek swap işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Burada da bakın detaylı bir şekilde zaten gösteriyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde sizlere Time Raiders projesini anlatmış oldum ve, e, kendi kripto para birimleri olan X P N D token'ını nasıl satın alabilirsiniz bunlardan bahsetmiş oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.